Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliği'nin Gaziantep'teki Suriye Geçici Hükümeti binasına aşırı gruplar tarafından saldırı yapacağı iddiası şehirde güvenliği arttırdı. Polis ve jandarma ekipleri şehrin giriş ve çıkış merkezinde oluşturdukları uygulama noktalarında şüphelenilen araçlarda arama yapıyor. ABD Ankara Büyükelçiliği Gaziantep'te bulunan Suriye Geçici Hükümeti binasına saldırı yapılacağına dair alınan ihbarı paylaşması üzerine şehirde güvenlik seviyesi üst noktaya çıkarıldı. Polis ve jandarma ekipleri şehrin giriş ve çıkış noktalarında kurduğu uygulama yerlerinde şüphelenilen araçları durdurarak arama yapıyor. Özellikle yabancı plakalı araçlarda arama yapan güvenlik güçleri olası bir tehlikeye karşı önlemini arttırdı.